Göztepe Çaykur Rizespor'u ağırlıyor. İzmir'de kendi evinde yirmi bin kişinin önünde Gürsel Aksel Stadyumunda. Maça Göztepe başlıyor. Ev sahibi başlıyor. O gün Tijanic, o gün Papanikolaou'da kaldı top Rizespor'da. İbrahim Olawoyin, Daibe Raşanovic ara pas. Bu maçın ilk dakikaları bir arışıtma. Top ağlarda gol! Babajide David Akintola. Akintola'nın golüyle. Şok bir gol. İlk dakikalarda. Mateusz Lic'i böyle mağlup etti.
Çaykur Rizespor'un golü yirmi sekiz numara Akintola.
Rize maça golle başladı İzmir'de. Dakika altı. David Akintola'nın golü. Altin Zekiri. O günden aldı topu Zekiri. Hoyer. Zekiri. Altin Zekiri. Geri çekti topu. Altin Zekiri. İyi çalımlar. İçeri sokulma çabaları. Hoyer'e verdi sola. Ceza sahasının üç beş metre solunda almıştı Hoyer. Zekiri'den içeriye geçmedi Eliton. Doğan Erdoğan. Tijanic. David Tijanic sağ tarafa iyi bir pas. Sağ, sol ayağıyla. O gün sol önünde boş bir hareket alanı. O gün içeride Romulo var. Ve o gün topu alan rakip defans. Papanikolaou'ya gelmeden şimdi top Göztepe'de kaldı. Matsuki! Vuruşu out. Kuryu Matsuki. Ivo Grbic kullanacak out atışını. Grbic. Babajide David Akintola'ya gelmeden kafayı vuran Antony Deniz, İsmail Koybaşı, Tijanic tek oynadı Romulo, Matsuki. Matsuki bir daha aldı Tijanic'ten. Kuryu Matsuki sağına çekti topu. Matsuki şutu korner. Göztepe beraberliği yakalamak istiyor. Tijanic kesti ortayı. Kafayla karşıladı Ali Kulov. Matsuki şutu. İbrahim Olawoyin'den döndü. Akintola. Akintola hızlı çıktı, hızlı bir isim. Sol tarafa. Altin Zekiri kendi yarı alanında. Şimdi orta sahaya döndü Daiva Raşanovic. Orta sahanın sol sağ çaprazındaki Olawoyin oynadı. Olawoyin'den sağ. Şahin. Şahin geri döndü. İbrahim Olawoyin sağ tarafta aldı. Sağ çaprazda Şahin. Şahin çekti. Şutu. Dönen top gol! Sov. Sov Ali Sov. Şansı yaver gitti.
Çaykur Rizespor'un golü dokuz numara Ali Sowe.
Önünde kalan top ve top ağlarda gol. yirmi üçüncü dakika. İzmir'de gol Ali Sov'dan geliyor. Yani bir anda Rize iki sıfırı buldu. Bu arada iyi bir tek top. Matsuki iyi oynadı o gün. O gün çık gol! Romulo! Romulo Cardozo! Yine attı golünü. Hemen ikinci golüne karşılık verdi Göztepe. Romulo'yla. İşte o gün göz kontrol ortası Romulo. Sağ ayağıyla öyle bir vuruş yapıyor. Romulo Cardozo. Romulo. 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 Romulo Golü Verasanovic, Sov. Ali Sov. İyi geçti Eliton'u. Sola attı gitti. Altin Zekiri. Sol çaprazda Altin Zekiri. Çizginin birkaç metre tarafında, sol sağ tarafında topu kaybetti. Şimdi Doğan, Doğan, Matsuki. Pardon, Nilsen. Nilsen'in pası gelmedi. Ali Kulov. Top en son oyundan çıktı dedi hakem Hoyer. Zekiri, Papa aldı topu Yunan oyuncu. Zekiri'ye oynadı. Papa Nikolov. Zekiri ile Alveri başarılı. Sağına çekti. Nisen'i geçti. Hoyer. Ortada Vlahovic Raşanovic. Akintola'ya geçmedi. İsmail Köybaşı şimdi Eliton'dan aldı topu. Deniz oynadı. Tijanic, Romulo, Kuyruğu Matsuki, Tijanic, sola İsmail Köybaşı. İsmail eski takımına karşı oynuyor İsmail. Kesemedi içeri. Şahin kesti topu. Derken hakem ilk yarının son düdüğünü çalıyor. İzmir'de deplasmanda Rize Spor iki bir üstünlükle bitiriyor ilk yarıyı Göztepe karşısında. İkinci yarıda bile yeniden sizlerle beraberiz. Karşılaşmaya konuk ekip Rize Spor başlıyor. Hoyer, Altin Zekiri, Eliton kesti bu topu. Sova gelmeden Miroshi, Eliton, Tijanic'e gelmeden topu kestiler Daiva Raşanovic. Topu pası, Sov, Ali Sov, Miroshi, kaydı Nilsen, Miroshi, Antoni Deniz, İsmail Köybaşı, sola doğru attı gitti. İsmail çizginin üç beş metre sağında hızlı ilerliyor derken kötü bir orta. Top Ivo Grbić'te kaldı. Tecrübeli kaleci. Şimdi uzunca denedi. Alisov'a doğru indirdi Alisov. Veraşanovic sol tarafa Altin Zekiri. Foul Doğan Erdoğan'dan kart çıkacak. Kartın rengi sarı. Doğan Erdoğan. Victor Hugo girdi bu arada Doğan Erdoğan yerine oyuna. Kullandılar serbest atışı Dayı Verasanovic ile kafayla karşılayan Eliton. Eliton şimdi bir anda Minşev'in önünde kaldı top. Liş. Liş iyi kurtardı. Kontrayı çıkacakken bir top kaybı Göztepe defansında. Kaleci Liş çıkardı topu. Hoyer. İyi geldiler. Zekiri. Hoyer. Olaf Hoyer. Liş bunu da çıkardı. Bu sefer sol taraftan korner atışı. Olaf Hoyer. Azi Ahmetoviç içerideydi. Eliton vurdu kafayı. Antoni Deniz. Deniz. Deniz çekti topu soluna derken harika bir pas. Ogün. Ogün sağ kanatta ilerliyor. Ogün Bayrak. Yalnız orada tek başına. Geçti rakibini. Ogün çekti topu. Topu da kaybetti. Azi Ahmetoviç geldi aldı ondan. Şimdi Altin Zekiri sol tarafta iyi ilerliyor derken Victor Hugo çok sert bir hareket. Çok sert bir hareket. Kartın rengi sarı. Victor Hugo'nu, Victor Hugo'ya, Brezilyalı oyuncuya Sarı kart çıktı.
Çıkan oyuncu dört numara Mosi.
altı numaralı forma numarasıyla bu dakikalarda oyuna giren Furkan Tiyaniç çıktı.
Oyuna giren üç numara Halil İbrahim Pehlivan.
Amir Hadzi Ahmetoviç. Victor Hugo kafayı vurdu. Furkan. Romulo. İyi indirdi Matsuki. Furkan. Sola. İsmail Köybaşı. İsmail. Anthony Deniz. Bir daha sola. Sol çaprazdan görüyor kaleyi İsmail. Şimdi geri döndü. Harika bir orta. O gün karşı karşıya derken iyi bir kontrol gelmedi. Uzaklaştırdı bu topu Atilla Mochi. Victor Hugo'da kaldı top. Hugo. Çabası muazzam. Furkan. Furkan'dan Romulo. Vuruş Romulo. Topu adeta direği alıyor. Romulo Cardozo. Göztepe'nin yetmiş dokuz numaralı bir doksan üç boyundaki forveti Brezilyalısı. Kaçırdı bu golü. Minşev, Martin Minşev, Bulgar oyuncu iyi gidiyor. İçeriye derken iyi kes topu Nielsen, Deniz şık top. Victor Hugo, Deniz. Hemen topu aldı. Furkan. So, iki üç metre sola Deniz. Ondan en sola İsmail. İçeri girdi. Kaleyi çaprazdan gören bir nokta, pası geçmedi. Şimdi top Bokele vurdu kafayı. Deniz. Furkan. Deniz. Matsuki. Kaleyi çaprazdan görüyor. O gün. O günün pası. Romulo. Matsuki. Yayda. Sol tarafa. İsmail. Anthony Deniz. Romulo. Şut. Direkt top. Gol! seksen dokuzuncu dakika. Göztepe beraberliği yakaladı. Rize karşısında Victor Hugo topu boş ağlara böyle yolladı. Romulo'nun vuruşu. Defanstan seken top. Kaleci Kontürp yerde kaldı. Topu boş ağlara ayak içiyle yolladı. Sol ayakla attı bu golü. Victor Hugo. Nielsen vurdu kafayı. Furkan, Romulo derken maç bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim.